Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde sarı çiçekli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel yeni bir örnek paylaşacağım. Örneğime başlamadan önce yazmamın kenarlarını tığladım. İkişer zincir çekerek tığlama ile ilgili benim detaylarımı merak ediyorsanız, öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda tığlama ile ilgili daha önce paylaştığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Yazmamın içerisinde bulunan yeşil tonuna en uygun renk Altın Başak marka 383 numara yeşille yazmamı tığladım. Üzerinde kullandığım sarı, bu modelle devam etmeyeceğim için tek sarı kullanacağım. Eğer devam edecek olsaydım açık sarı ve koyu sarı beraber kullanmayı düşünürdüm. Altın Başak yine 347 numara sarı ve Altın Başak üzerinde krem yazan krem kullanacağım. Kullandığım tığın bu modeli yaparken 22 numara. Hemen başlamak istiyorum. Çok güzel, mutlaka görmenizi tavsiye ettiğim bir model. Çimenimizle başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak çimenimi yapmaya başlıyorum. Geldim. Şöyle tığ battıya da göstereyim arkadaşlar daha yakından. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum başlarken. Burada üstüne bir tane zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Çok fazla uzun değil. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olursa yeterli. Bir defa doladım. Tığ battığımda 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Böyle bir trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Bu şekilde 3 tane trabzanımın üstüne kirpik yaparak başladım. Kirpiğimi düğümlediğim son sık iğneyi birinci kabul ediyorum. Yanından devam ediyorum. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yaptıktan sonra yedinciyi tığ battının altından yapıyorum. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden üçer tane yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım, sonra yuvamızı hazırlayalım. Yine örümceğimle başladım. Bir defa doladım. Tığ battığımda 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından girdim. Burada önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincirle son kirpiğimi de yaptım.
Bu kirpiğimi düğümlerken yaptığım sık iğnemi birinci sık iğne olarak düşünüyorum. Yanına ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı yapıyorum. Ve yedinci de tığ battının altında. Şimdi burada çiçek yuvasına geçelim. Biraz önce yaptığım örümceklerinden biraz daha geniş bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim aradaki farkı. Bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün bittiği sık iğneden giriyorum. Şöyle oldu. Göstereyim arkadaşlar. Yani 1, 2, üçüncünün bittiği sık iğne. Bir defa doladım. Zincirin altından girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine zincirin altından girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Sık iğneden giriyorum. 2, 2 çıktım. Bu şekilde buraya 4 tane trabzan yerleştirmiş olduk. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Dönüyorum ters yüzünü. Burada ilk yaptığım trabzanımın tepesinden 7 zincirimi tutturdum. Bir tane zincir çektim. Ön tarafı döndüm. Burada sık iğne ile 7 zincirin yuvasından giriyoruz. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım yuvamın içine giriyorum. Trabzanımı yapıyorum. İkişer ikişer çıktım. 4 zincirimin boyuna uyacak şekilde trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci sık iğne. 5 tane sık iğne yaptım. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 zincir, bir defa doladım. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, hemen yuvadan da altıncıyı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, bir kere doladım. Aynı şekilde geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu aynı düzende 4 tane dal yapacağız. Üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Düzeltiyorum. Altıncıyı yuvadan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci, Üçüncü, dördüncü, beşinci, yine altıncıyı yuvadan. Böylelikle sonuncuyu da yaptık. 4 dal yapıyoruz arada. Şimdi biraz önce başlarken yaptığım örümcekten bir tane önce zincir çekiyorum. Örümceğimin aynından yaptım. Çok dar olmasın. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüden giriyorum. Şöyle oldu. Yine aradaki çimenden yapacağım için örümcekle devam etmem gerekiyor. Üstüne bir tane zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Bir defa doladım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. 5 tane zincir çekiyorum. Yine geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Buradan devam ediyorum. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinciyi tığ battıdan. Şimdi arada 3 tane bu çimenden yapacağım ve bir tane yuva yapacağım. Bu şekilde modelimi devam ettiriyorum. Daha sonra üst kısmını yapacağım. Hızlı bir şekilde bir tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra üst kısmına geçelim, birlikte yapalım. Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Şimdi süsleme kısmına geçelim birlikte. Bu şekilde çimenimizi yapıyoruz yazmamızın kenarına ilk önce. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Buradaki ilk dalımın ucuna sık iğneyle ipimi tutturdum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde. Dördüncü kirpiğimi de bu şekilde yaptım. Toplamda 5 tane buraya kirpik yapacağız. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Geri döndüm. Kirpiğimi yine düğümledim. Üstüne bir tane sıkıca zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Aynı şekilde son dalıma da bu şekilde krem rengi çiçek yapıyorum. İlmeğimi tekrar oluşturuyorum.
Ortadaki iki dalı boş bıraktık. Sondaki dala da sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Üçüncü kirpiğim oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dördüncü kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5. kirpik. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde baştaki ve sondaki dallara çiçeklerimizi yapıyoruz. Ben şimdi iplerin fazlasını yakacağım. Orta kısma geçelim ondan sonra. Ben iplerimi de yaktım arkadaşlar. Şimdi sarı ipimle tekrar ilmeğimi oluşturuyorum. Sarı iple yapacağımız bölüme geçtik. Bu son aşaması oyamızın. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Şöyle oyanın ters yönünden hemen ilk daldan sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Diğer dalın ucunu şöyle tutturdum. Bu şekilde. Burada bir tane zincir çektim. Oyamın düz yönünü döndüm. Şimdi burada farklı bir şey yapmamız gerekiyor. Birazcık şöyle netleştireyim. İzleyerek yaparsanız daha iyi olur. Geldim şuradaki sık iğnenin içinden bir tane sık iğne yaptım. Zincirin altından ikinci, zincirin altından üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, son sekizinciyi de yine diğer dalın ucundaki sarı renkle yaptığım sık iğneden toplamda 8 tane tığımın üstüne bu şekilde topladım. Burada arkadaşlar şimdi tunus gibi yapıyoruz uç kısmını. Geri geri çıkıyorum. 2, 2, 2, 2, hepsini ikişer ikişer sonuna kadar alacağım. Bu şekilde oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Hemen ilk önümüzdeki yuvadan sık iğne ile tutturdum. Şimdi yandaki yuvalardan devam ediyorum yine. Yuvadan giriyorum, ipimi tutuyorum, içinden geçiyorum. Yuvadan giriyorum, ipimi tuttum, içinden geçtim. Bu şekilde hepsini, şu en sondaki biraz kapalı duruyor, onu da ihmal etmeyin, düzensiz gitmesin. Hepsinden ilk sırada 8'di, bu sırada 7 ilmek var tığımda. Geri geri alıyorum.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde tekrar biraz önce yaptığımız gibi yuvalardan giriyoruz. Bu sırada 6 tane ilmek tığımda. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen ilk kirpiğimi tutturuyorum. Sıradan devam ediyorum. 5 oldu ilmeğim. Geri geri alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen ilk önümüzdeki yuvadan sık iğne ile tutturduk. İkinciden giriyorum. Üçüncüden giriyorum. Dördüncüden böyle oldu. Şimdi yine 2 2 geriye alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kalan ilmeklerimi yaptım. Ucuna kadar gideceğiz arkadaşlar. İkişer ikişer çıktım. Bu şekilde. Burada bir defa daha yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son artık burası. Bir tane yuva var. Oradan giriyorum. 2 tane ilmeğim var. Hepsini topladım. Şimdi bu uç kısma ben 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane kirpik yaptık. Dönüş içinde karşısına bir tane daha yapıyorum. Yine 5 zincir çektim. Aynı yuvaya kapattım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey, bana en çok yapılan, gönderilen yanlış görüntü burada oluyor. Bu nedenle özellikle anlatıyorum. Sık iğne ile burada işimiz bitti. Önce bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyoruz. 3, 4, 5 tane zincir çektim. Kendi yuvasına kapatıyoruz. Bir alttakine yine sık iğne ile giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kendi yuvasına kapatıyorum. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile girdim. Aralarda hiç zincir falan çekmedim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kendi yuvasına kapatıyorum. Bir yuvadan diğerine geçerken sadece sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kendi yuvasına kapattım. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi kapattım.
Bir alttakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kendi yuvasına kapattım. Burada üstüne bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şöyle yaptığım bölümü düzelteyim. Oyamın çiçeği bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben diğerini de yapayım. Ütüleyip göstermek istiyorum size son halini. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yapıp devam edilebilir bu oyaya. İsterseniz aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Bence bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Instagram'da yakın plan fotoğraflarım bulunuyor. Oradan bakabilirsiniz eğer yakın plan fotoğrafa ihtiyaç duyarsanız. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın.